Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Emanet yeni bölümde neler olacak? Canan ve Zuhal'in planı ikilinin arasını bir hayli açmıştı. Seher Yaman'ın kendisine güvenmeyişine oldukça kızmıştı. Önceki özetlerimizde vurguladığımız gibi Yaman Seher'in gönlünü almayı başardı. Peki şimdi bizleri neler bekliyor? Seher'in soğuk tavrı tüm hızıyla devam ederken Canan ikilinin arasını açmak için elinden geleni yapıyor. Fikret'in Yaman tarafından gönderildiğini duyan Canan aklınca hemen Seher'i zehirlemek istemişti. Tabi bu durum gerçeklerin ortaya çıkmasıyla tam tersi etki yarattı. Seher zorla Fikret'in gönderildiğini düşünürken bir anda Yaman'ın yaptığı iyilikle karşı karşıya kaldı. Yaman küçük kızın iyileşmesi için her şeyi yapmıştır. Seher her ne kadar kendisine güvenmediğini düşünse de Yaman'ı affedecek. Daha doğrusu Yaman'ın bu hareketinin güvensizlikten değil kıskançlıktan kaynaklı olduğunu anlayacak. Seher'in bu durumu anlaması ikiliyi hızla eski günlere doğru götürür diye düşünüyorum. Tabii iki şeytan buna izin verirse. Canan'ın her fırsatı değerlendirme çabasını hepimiz görüyoruz. Nitekim gelecek bölümde Canan sinsice bir planla Seher'i zehirlemeye devam edecek. Bu durum her ne kadar ikilinin arasının düzelecek desek de bu sürecin bir hayli uzamasına sebep olacak. Peki sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Canan amacında başarılı olur mu? Yorumlarınızı merak ediyorum. Böylelikle videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı da unutmayın. Hoşça kalın.